Bugün Eyüp Güreş ile ne üretek? Geçen yıl turşusunu yapmıştık. Nedir, nasıl toplanır demiştik. Şimdi bu yıl garnitür olarak kullandığımız yine aslında bir şekilde salamura turşusunu yapacağız. Ama bu sefer sadece tomurcuklarından yapacağız. Bakın, o kadar güzel kokuyor ki çiçekleri. Çayını da yapıyorlar. Hatta reçelini de yapıyorlar. Reçelini hiç denemedim. Belki deneyip eğer güzel olursa sizlerle paylaşmayı arzu ederim. Ne demiştik o zaman da? Kapari bitkisi Akdeniz ve Ege bölgesi iklimini andıran, yine Anadolu'da mikro klima özelliğe sahip olan, işte Çoruh Vadisi'nde, Karadeniz'in art bölgelerinde yetişen kıraç, böyle yol kenarlarında dayanıklı, tamamen doğal bir bitki. Çok yıllık. İşte bakın meyveye dönmeye başlamış. Geçen yıl meyvelerinden turşu yapmıştık. Evet, meyvesi de bunlar arkadaşlar. Yani ilaç niyetine kullanıyorlar özellikle MS hastaları. Ama turşusu, bu garnitür olarak kullandığımız tomurcukları muhteşem oluyor bakın. Kapari özellikle kanser hastalarında trombosit sayısını yükselttiğinden faydalıdır. Antitümör etkilidir. Kan bozukluklarına faydalıdır. Kan yapıcıdır. MS hastalığında faydalıdır. Güçlü antioksidan etkisiyle kalp hastalıklarına karşı koruyucu etki gösterir. Karaciğerin en büyük dostudur ve karaciğer fonksiyonlarını düzenleyicidir. Sindirim sistemini düzenler, kabızlık gidericidir. İdrar söktürücüdür. Balgam söktürür, solucan ve parazit düşürür. Ağrı kesicidir. Romatizma rahatsızlıklarına iyi gelir. Hemoroid hastalarına fayda sağlar. Felçten korur. İskorpit hastalığında kullanılır. Evet, kapari turşumuz için şöyle taze defne yaprağı alıyorum. <laughs> Bahçemi de görün istiyorum. Benim için de iyi oluyor sonrasında. Ne zaman nasılmış bahçem görebiliyorum. Bu güzel çiçeğin ismi kirli gözüm, biliyor musunuz? Rengarenk. Çok seviyorum bunların renklerini. İki tane de asma yaprağı alıyorum.
Şöyle küçük bir parça biberiye ve yine şöyle bayılıyorum ben naneye. Diyorum ya hep, nane bana annemi hatırlatıyor. Şöyle bir küçük parça nane alıyoruz ve garnitür olarak kullanacağımız kapari turşusuna başlıyoruz. Kaparileri topladık. Kaparinin tomurcuklarını güzelce yıkıyoruz. Çünkü yol kenarı, dere kenarından topladık. Egzoz gazı, toz, toprak. Ben yıkayıp geleyim. Topladığımız tomurcuk kaparileri güzelce yıkadık. İyice bol suda yıkadık. Kavanoza alıyoruz. Alacağı kadar. Dezenfektanı sağlamak için şöyle göz kararı azıcık bir sirke koydum. Ve üstüne su alıyorum. Sirke üstüne de su aldım. Bu yaklaşık böyle yarım saat, bilemediniz bir saat kadar iyice beklesin. Kapağını da özellikle kapadım. Sirkenin etkisi tesir etsin diye. Bunlar bu yanda beklerken bir saat, biz bir hafta önce toplayıp tatlandırdığım, her gün suyunu bir kere bazen iki kere değiştirdiğim kapari tomurcuklarıyla garnitür kapari salamurasına başlayalım. Artık tomurcuklar tatlandı. Harika. Şöyle ben bunu tekrar her gün, günde en az bir kere, iki kere, üç kere değiştirip renginden de görüyorsunuz. Acısını çıkardığımız, bir hafta boyunca acısını çıkardığımız kapari tomurcuklarıyla şimdi garnitür kapari salamurasına başlayalım. Ben bunu yıkayıp geleyim. İyice yıkadık. Saplarından ayırıp kuruttum. Turşusuna başlıyoruz. Salamura da diyebiliriz buna. Garnitür 3 diş sarımsak kullanacağım. Önce bir dişini koyuyoruz. Sonra saplarından ayırıp yıkayıp kuruttuğumuz kapari tomurcuklarını kavanoza dolduruyoruz. Ve yarısına kadar koyunca Ne yapıyoruz? Bir diş sarımsak daha koyuyoruz. Şöyle korusun, bozulmasın diye. Aynı zamanda rayasıyla güzel bir koku veren biberiye dalından taze koparmıştık. Şöyle tazecik defne yaprağı koyuyorum körpe tomurcuklara ve nane koyuyoruz. Ardından geri kalan tomurcuklarımızı, kapari tomurcuklarımızı dökmeden bin bir emekle topladık ve ayıkladık. Ne yaptık? Topladığımız kapari tomurcuklarını bir hafta az önce yaptığım gibi güzelce yıkayıp sirkede beklettikten sonra bir hafta boyunca her gün günde bir veya iki kez suyunu değiştirerek acısını çıkarıyoruz. Ben bunu bir hafta öncesinde yapmıştım, hazırlamıştım. Kapari çok faydalı. Bunu kapari turşusu nasıl yapılır videomda inanın detayıyla anlattım. Herhalde bu kadar detaylı bir anlatım yoktur Türkiye'de bu konuda. Mutlaka izleyin onu da, kapari meyvesini. Geri kalan son bir diş sarımsağı da attık. Ve ne yapıyoruz? Şöyle bir kaşık salamuralık tuz koyuyoruz. Çok değil, tam kararında oluyor. Bu kaşık tam bir kaşık olmadığı için şöyle az daha koyuyorum. Ve bir bardak yine kendi yaptığımız elma sirkesinden koyuyorum. Elma sirkesi nasıl yapılır videomda izleyebilirsiniz. Bakın dolaptayken bile anası yine içinde oluşmaya başlamış. Arkadaşlar kapariden küçücük İspanya, bizim dörtte birimiz, beşte birimiz kadar olan İspanya senede 20 milyon euro ya da avro gelir elde ediyor. Ne yapıyoruz? Kaynatıp soğuttuğumuz, böyle ılık da olsa olur, suyu ilave ediyoruz. Şöyle dolacak kadar ve ardından, evet arkadaşlar, ben bu yeşillikleri de bahçemde ama yine yıkadım. Aslında hiç gerek yok yıkamaya. Şöyle koyuyoruz ki kapariler Üste çıkmasın, korusun diye. Ve temiz bir kapak. Hiç kullanmadığınız şöyle. Ve güneş görmeyen kuru bir yerde 2-3 hafta içinde olacaktır. Ara ara karıştırarak olmasını bekliyoruz. Evet, garnitür kapari salamuramız hazır. Bunu salatalarda, pizzalarda ve soslarda kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun.